Her gün bir şehirde bugün Rothenburg ob der Tauber şehrindeyiz. Burası Almanya'da bulunuyor. Rothenburg'da kişi başına düşen ortalama saatlik kazanç yaklaşık 18 Amerikan doları. Şehrin nüfusu yaklaşık 11 bin. Türkiye'den gitmek için Schengen vizesi gerekiyor. Suç oranı çok düşük. Ortalama bir artı bir evin satın alma fiyatı yaklaşık 120 bin Amerikan doları. İstanbul'dan uçak bileti fiyatı yaklaşık 6.000 Türk lirası. Türkiye'ye uzaklığı 2000 kilometre. En ünlü gezilecek yeri tarihi şehir surları, Plönlein Sokağı ve Noel Müzesi. Bence masalsı atmosferi, korunmuş Orta Çağ mimarisi ve huzurlu yapısıyla kesinlikle gidilebilir. Puan kırdığım noktalar ise küçük olması nedeniyle etkinlik ve ulaşım seçeneklerinin sınırlı olması. Bu şehre 10 üzerinden 8 veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.